Sıradan adam.
Hepinize merhaba dostlarım. Umarım keyifler yerindedir. Ne yapıyoruz? Şakalı garipli videoları izlemeye başlıyoruz.
So I'm out sunbathing in the garden yesterday.
Ah ulan be. <laughs> Görüyor musunuz? Hayatımıza yeni yeni şeyler girdi ya.
Right face mask off.
Yalnız abinin taktığı maske de kaliteliymiş ha.
I'm really not a happy guy.
<laughs>
How am I meant to go to work like this?
Yani <laughs> diyecek bir şey bulamıyorum. Yeni yeni dertlerimiz oldu valla. Şey değil miydi ya? Tavuk kardeşler dinozorlardan gelmiyorlar mı? Biliyor musunuz bunu? Kuşlar aslında dinozorlardan geliyormuş. Bu fikirden yola çıkmış bir tane psikopat abimiz ve üç D printer'da kollarını basıp böyle eski dinozorlara bir gönderme çakmış. Şahsen bayağı başarılı buldum. Evet. Mükemmel bir hazırlık ve hop. <laughs> Oğlum çok alçaksınız ya <laughs> gerçekten. Hayır, nasıl aklına geldi bu fikir tam? İnsan hem kızıyor hem saygı duyuyor ya. Bak. Sizinle böyle taktikolopsları paylaşıyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi ben dağda bayırda gezmeyi çok seviyorum. Olur da böyle zor durumlarda kalırsınız. İşte böyle minicik fikirler bile insanın hayatını kurtarabilir. Gördüğünüz gibi bey abimiz çukur kazaraktan ateşi yerlemenin marjinal bir yolunu geliştirmiş. Bilmek lazım bunları. Bu ne lan? Fok mu o? <laughs> Oğlum yapmayın lan böyle şeyler. Adamı ahtapot koluyla dövdü ya. Ahtapotu çıkarıp ağzıyla herifin ağzına vurdu ya. Ne biçim pislik bir şeymiş bunlar. Abi bu videoyu hatırlıyorum ya. Bak bak bak. Özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde yaşıyorsanız metrolarda falan yer bulmak ölümcül zorlukta olacağı için böyle taktikler hayat kurtarabilir diyoruz. Bir futbol sonrasında
Tell us something your mum doesn't know.
<laughs> Gerizekalı ya. <laughs> Gaza geldi. Yer neresi biliyor musunuz? <laughs> Rusya. Orada sinekler sinek kovuculara kendi zehirlerini <laughs> enjekte ediyorlar. <laughs> Yemin ediyorum psikolojim bozuldu. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Oğlum bu nasıl bir sinek lan? Nasıl bir sivrisinek lan bu? Nedir yani en nihayetinde? Suyun altından gitmek <laughs> istemiş bu araba kardeş. Oğlum millet iyice kafayı yedi ha. Özellikle bu korona sürecinden sonra yeni yeni şeyler görmeye başladık dünyada da. Neymiş? Uf. Bruce Lee'nin bazı videoları var. İnanılmaz derecede hızlı hareket ediyor ve güçlü şekilde vuruyor kısa alanda. Lakin ki bu hanım ablamız çıldırmış bak. Ya bana fake gibi geldi bir yandan da.
Bir yandan da bilemedim diyorum. Fikri olan varsa aydınlatsın bizi. Evet. İşte. Hazır. <laughs> Şerefsiz ne biçim koşuyor ya. Suyun üzerinde koşuyor ya. O kadar severek bıraktı oysa ki. Hanım abla mıydı, bey abla mıydı bırakan? Zeka testi. <laughs> Ya masumcacık bir yavrucaksın. Olduğun yerde yatıyorsun, tamam mı? Sonra vahşi bir insan evladı gelip sana böyle gerçek kabuslar yaşatıyor. Ne yaparsın? Ben olsam ısırırdım kesin. Bu vicdanlıymış yine. Trambolinler icabında portallara dönüşebilirler. Ama gel gör ki hiçbirimizin trambolini olmadığı için böyle şeyleri de bilmiyoruz. Ama bilmemek ayıp değil. Bazı insan evlatları var ki evlerinde ışın kılıcıyla denemeler yapıyorlar. Hani bulunmamıştı lan ışın kılıcı? Herif evinde şat çut diye, <laughs> lan heyecandan kelimeyi de söyleyemiyorum. Çat çut diye çeviriyor. Şu ışın kılıcını bulun artık ya. Zamanı geldi bence. Bir insana neden saygı duyulur biliyor musunuz? <laughs> Her an tetikte olduğu için ya. Gizli Adidas reklam mıdır nedir bilmiyorum. Martılar çok pislikler ve insanların elinden defalarca bir şeyler kaçırdığını da sizinle <laughs> paylaştım ama bu abi yememiş o işi. Helal lan sana Adidaslı dayı. Bu neymiş? <laughs> Bazı insanlar böyle insanlar için böyle geri zekalı falan diyor ama bence bu insanlar hayatın renkli tarafı ya. Ne güzel bak. <laughs> Yüzümüzü güldürdü işte. Abi kargalar var ya, harbiden zeki canlılar bak. Bir de mivyalısın. Puh, rezil herif. Kaptılar yemeğini. Bu neymiş? Nedir yani en nihayetinde belki gelinlik bulmuştur çöpten ve onu denemek istemiştir. <laughs> Gerçekten acaba bu olay nasıl yaşandı? Yani o abimiz o gelinliği neden giydi? Çok merak ediyorum bu sorunun cevabını. Du, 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 du. Du, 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 du. Helal lan size. Just casually walking on water. Biz diyor her zaman diyor. Suyun üzerinde diyor yürürüz diyor. Yalnız videoyu şöyle daha güzel çekselermiş efsane olacakmış ha, değil mi? O ip nasıl öyle olmuş? O da ilginç. Evet, yeni bir ütü. O kadar yeni ki yani. Her şeyi dümdüz ediyor. <laughs> Olabilir yani, insanlık hali.
Hazır. Çat. Başlamadan bir insanın kariyeri nasıl? Zaten pantolondan belli oğlum ya. O, o topraklara ait değilsin sen. Golf senin neyine lan? Giko, Giko. Evde buldum bunlardan bir tane. Bu birazcık korkunç görünüyor ama normalde bu arkadaşlar güler yüzlü olarak görünüyorlar. Ve böyle özellikleri de varmış. Bu hanım ablamız gerçekten öyle bir poz vermiş ki tavukmuş meğer. Önceki hayatında tavukmuş, sonradan insan olarak dünyaya gelmiş. Nice o yani, <laughs> başarılı bir poz. Bu neymiş? Kesin bir hayvan bu bak. Hani korkarak yaklaşmasından belli. Oğlum bu nedir ya? Büyü lan bu bildiğin. Nasıl gelişmiş hayvanlar böyle ya? Ateistler bunu da açıklayın. Hop. Kıskanılası. Kesinlikle. Canımız çekti mi? Çaktırmayız çekse de. Bak bu video var ya beni çıldırttı. Oğlum o nasıl bir vuruş lan? O nasıl bir kas gücü? O nasıl bir denge? O nasıl bir isabet yeteneği? Resmen uzaya gitti. Dümdüz gidiyor bir de bak. Görüyor musun? Yükseldim. Sevgili dostlar. Bu arkadaşın yelkenlisini görmüştüm. Suyun altında da şöyle bir paletimsi şeyler var. O yüzden böyle yüzebiliyor ama böylesini ilk defa görüyorum ve neden böyle bir mühendislik var onu bilmiyorum. Bileniniz varsa aha da nurlayın bizi, aydınlatın. Çok iyi diyor ama ha. Acaba temas yüzeyini azaltarak hızını mı arttırıyorlar? Ne dersiniz? Hı. <laughs> Beyin ve beden koordinasyonu. Şu çevirme işi kesinlikle çok işe yarıyor. İp atlamak da insanın beyin ve beden koordinasyonu ciddi derecede arttırıyor. Aklınızda bulunsun. Hatta insanları zekileştiriyor, öyle diyeyim. Evet. Şimdi ateistlere bir sorum daha olacak. Hmm. Hadi bakayım. Bunu da açıklayın. Açıklayın bunu da. Bekliyorum sizden cevap. Nasıl oldu bu? Ve öyle insanlar var ki yeryüzünde. Adeta yetenek kelimesinin ilk ortaya çıkma sebebi. İlk ortaya çıkma anlatım bozukluğu olur. Böyle takılıyorum bazen. Bakmayın siz bana. Zaten ortaya çıkma ilk kez olur. Bir yandan da video dikkatimi çekiyor tabii. İzleyin bakalım ne çıkacak sonunda.
<laughs> Oğlum bu nasıl yetenek lan? Ha? Nasıl bir insan işi bu? Açıklayabilir misiniz bunu bana? Dostlarım, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize ve sağlığınıza çok dikkat edin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İstikram var, onu da takip edebilirsiniz.